Büyüklerden bizzat hiç konuşmazmış, bir şey anlatmazmış. Talebeleri demişler ki, efendim ne olur bize bir şeyler anlatın, nasihat edin. Buyuruyor ki, şimdiye kadar anlattığımda ne oldu? Dinlediniz mi? Tatbik ettiniz mi? Dediklerime uydunuz mu demiş. Yeni bir şeyler dinlemek istiyorsunuz. Şimdiye kadar anlatılanları bir yapın bakalım. Tatbik ettiniz mi ki yeni bir şeyler istiyorsunuz? Söz demişler, yemin etmişler, bundan sonra artık uygulayacağız. Ne derseniz yapacağız demişler. Söz mü diyor? Tamam, o zaman size bir nasihat daha edeyim diyor. Eğer diyor benim nasihatime uyarsanız, nasihatimi dinlerseniz dünyada da rahat edersiniz, ahirette de rahat edersiniz, kabirde de rahat edersiniz, mahşer yerinde de rahat edersiniz, cennetin de en iyi yerlerine gidersiniz diyor. Nasihatlerimi dinlerseniz diyor. Dinlemezseniz siz bilirsiniz. Dünyadayken kimlerleysen ahirette de onların yanında olacaksın derler. İşte o zat buyuruyor ki kişinin dini arkadaşının dini gibidir. Allah Teala'nın dostlarını, büyük zatları tanımaya ve onların yolunda gitmeye çalışın buyuruyor.